Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Samsung J530 J5 Pro ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi ekranımız buradan darbe almış. Buradan da üzerinde tamperli bir cam olmasına rağmen alt kısımda kırılmış. Öncelikle ısıtalım. Bu ekran daha önce değişmiş. Üzerindeki ekran yan sanayidir. Gördüğünüz gibi ekran yan sanayi olduğu için bir de daha önce yapan arkadaş bunu fazla bir yapışkan kullanmış.
Fazla olmayacak şekilde kontak spreyi sıkmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ekran komple paramparça oldu. Bu da şundan kaynaklanıyor. Yan sanayi olduğu için ekran, normalde orijinal bir ekran olmuş olsa bu şekilde parçalanmaz. Bu şekilde kırılmaz. Bir de tabii daha önceki yapan arkadaş fazla bir şekilde yapıştırıcı kullanmıştır. O yüzden biz de ekranı sökerken zorlandık. Bizim için sorun değil. Ekranın oturacağı kısımları güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Yoksa ekranımız oturmaz. Gördüğünüz gibi buralarda da var. Normalde buralara sürülmez. Ama arkadaş buralara da sürmüş. Olsun, önemli değil bizim için. Temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ekranımız orijinal değildir. Birinci sınıf A kalite ekrandır. Müşterimiz çünkü orijinal ekranın fiyatını kabul etmediği için birinci sınıf A kalite ekran istedi bizden. Biz de bunu takacağız.
Öncelikle B7000 sürüyoruz. Fazla olmayacak şekilde. Fazla sürdüğümüz zaman az önce gördüğünüz gibi ekranı çıkartmamızla ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Sadece kenarlara fazla olmayacak şekilde sürelim lütfen. Gördüğünüz gibi ekranımız çalıştı. Bu şekilde mandallıyoruz. Fazla sıkmayalım. Tutması yeterlidir. Fazla sıktığımız zaman basınç uygular, ekran kırılır. İşlem bu kadar. Kendinize iyi bakın.